Sözleşmeden buluşuverir kırık kalpler. Anlatılmaz ama oradadır bütün dertler. Gönül kırgınlıkları, hayat haksızlıkları, kader yalnızlıkları çeken bütün kalpler.
Alanur.
Gönül durgunlukları, hayat yorgunlukları, şehir yalnızlıkları çeken bütün kalpler. Kimini yakıp geçen aşklar incitmiş, kimini yanlış kararlar yıkıp geçmiş, kimine yakın dostu ihanet etmiş, kimi hayatın sillesini yemiş. Kırık kalpler durağında inecek var, eteğindeki taşları dökecek var. Doldurun kadehleri içelim beraber, yılların yorgunluğu geçene kadar. Kırık kalpler durağında inecek var, yüreğindeki dertleri dökecek var.
Artık bir 28 yıl sonra tekrar buluşuruz.
Doldurun kadehleri içelim beraber, yılların yorgunluğu geçene kadar. Kendini eğlenmeye verir kırık kalpler. Sanki unutulurmuş gibi bütün dertler.
Alanur. Alanur.
Daha ne kadar sürecek bu oyun Ziya?
Gönül kırgınlıkları, hayat haksızlıkları, kader
Ne oyunu?
Senle ben.
yalnızlıkları çeken bütün kalpler.
Daha ne kadar birbirimizi tanımazdan geleceğiz böyle? Orada koca bir geçmiş var. Orada koca bir geçmiş.
Gönül durgunlukları, hayat yorgunlukları, şehir yalnızlıkları çeken bütün kalpler.
Sana daha çok yakışır.
Ben bana neyin yakışıp neyin yakışmayacağını biliyorum.
Kimini yakıp geçen aşklar incitmiş,
Onu senden öğrenecek değilim.
Elbette sen bilirsin sana yakışanı.
kimini yanlış kararlar yıkıp geçmiş, kimine yakın dostu ihanet etmiş,
Evet, ben bilirim.
Ama hiç sana yakışmayanı görmedim ki.
hayatın sillesini yemiş.
Hiç sana yakışmayan.
Kırık kalpler durağında inecek var.
İçin bir aşama.
Eteğindeki taşları dökecek var.
Eğer kızım söz konusuysa bu sefer son noktayı sen koyamazsın.
Doldurun kadehleri içelim beraber.
Hayır, bu sefer olmaz.
Yılların yorgunluğu geçene kadar.
Sen ne istiyorsun Alanur? Sen ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Kırık kalpler
Hayatımızdan çekip gitmenizi istiyorum.
Artık çok geç.
durağında inecek var.
Ok yaydan çıktı.
O zaman bundan sonra olacaklardan ben sorumlu değilim.
Yüreğimdeki dertleri dökecek var.
Ateş mi istiyorsun Alanur?
Doldurun kadehleri içelim beraber.
Ateş mi istiyorsun? Önce sen yanacaksın, bunu unutma. Önce sen yanacaksın.
Yılların yorgunluğu geçene kadar.
Ben küllerinden yeniden doğmasını bilirim, merak etmesin.